Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee üç bin sekiz yüz C'ye kanlı kuzgun açacağız. Arkadaşlar ben biraz denemiştim. Burada dört yüz seksen iki tane para var. Eee, bunu bin yapıp kanlı kuzgun almayı düşünüyoruz. Şu işte arkadaşlar. Kanlı kuzgun hafızası. Eee, şimdi eee, Duru da yanımda. Değil mi Duru? Ses ver.
Evet, buradayım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Aç bir tane. Tekli ama.
Ha, tamam. Dur bir dakika.
Bir tane tekli aç. Dur geç yapmayalım.
Açıyorum.
Tamam tekli aç bir tane. Bas.
Açtım.
Arkadaşlar full izleyeceğiz. Hiç geç yapmayacağız. Kuzgun dönüyor. O çanta çıktı.
Çantayı çıkarttım arkadaşlar. Arkadaşlar tekte bakın ben.
Tekte çanta çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şansıma güveniyorum.
Tekte çanta çıktı. Teklide.
Her zaman şansıma ben kendim güveniyorum.
Bir tane daha bas.
<laughs> Neden?
Bas bas.
Ha, diyor ki şansı çok iyi.
Tekli çanta çıktı. Tekte çanta çıktı.
Ya açıyorum. Abi bir daha çanta çıkıyormuş.
Arkadaşlar ben şansı birazcık arttırdım. Belki de o yüzden olabilir. Direkt çantaya tek attım çünkü. Tek. Tak gitti.
Ben sandık kuzgun çıkıyor. Ne yapardın? Ne basar mıydın?
Kuzgun çıkmaz. Aa, kuzgun. Çıkmaz dedim, çıkıyordu az daha.
Öyle dersen çıkıyor.
Tamam bir tane daha bastım. Şimdi net kuzgun dönüyor.
Tamam. Ben de burada arkadaşlar hediyelerimi
Umarım emoji falan verir. Paracık yapıyor sonuçta.
Evet.
Yok. Şimdi arkadaşlar artık full onlu devam edeceğiz. Onlu onlu pat pat pat.
Bence de yani.
Hadi birinci onluyu açtım bakayım. İzleyelim acaba ne çıkacak.
Aa, orası hediye gönderiyor.
Kara şövalye yıldız parçacığı. Parçacık. Bana böyle emo Bana emoji. Emoji. Emoji lazım. Geç. Orak çıktı güzel.
Evet.
Bas.
Ne? Şaka mı?
Onlu onlu. Ha tekli aç bir tane. Bir tane tekli aç. Geç yap. Geç. Onlu bas.
Ne?
Bas onu. Bastık.
Hadi bir çanta.
Bir çanta daha çıkarsa mükemmel olur bu arada.
Neden?
Şunun tacı bende var, çıkarsa güzel.
Neden yakaladım?
Set çıksın. Bir tane set. Bir tane. Kuzgun hiç dönmüyor. Hiç dönmüyor. Şimdi garanti kuzgun dönüyor.
Döner döner.
Hadi bir şey ver artık ya.
Bini alırsın. Bini alırsın.
Emoji falan vermiyor. Geçen sefer kuzguna bayağı şey vermişti. Çantayı verdi ya. Güzel çerçeve. Parçacık hediye. Hadi gö- göster de bana kendini.
Vay, kırmızıyı bastı bana ver.
O kuzgun. Emoji güzel. Hadi bakayım da kendi bana kendini.
Fena değil.
At de bana kendi kuzgunu. At de bana.
Güzel. Kanlı kuzgun çıkarsa gerçekten güzel olacak.
Bas.
Kaç oldu? beş. Ya bin olmazsa?
Dur ben basayım. Hmm, bilmiyorum. O da emoji olmaz. Sürekli emoji çıkması lazım.
Geç desene.
Geç demeyeceğim abi, çıkmaz geç geç.
Bari maskesini versin.
Vermiyorum maskesini.
Kızın ya da <gasps>
Var ya.
kırmızı maske.
Ne gerek var abi maskeye? Ben maske kullanmıyorum.
Kanlı kuzgun geldi. Bayağı iyi döndü.
Ya hadi at bana şunu kendini. At hadi bakayım de kendini. Seti at en azından. Şu seti. Hadi bir şey ver ya.
Kırmızı dönmesin. Kırmızı dönmesin.
Abi kırmızı dönme, kuzgun dönsün. Full kuzgun dönsün. Full. Ah orağa ver, orağa ver.
Güzel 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 güzel.
otuz parça diyor orak. Orak bayağı iyi.
Seti veriyor mu?
Yok set vermez abi, set verme. Tamam hadi kuzgundan bir şey ver. Ya abi en kötü şu emojiyi ver. Çanta ver.
Kanlı kuzgun dönecek değil mi?
Yok dönmeyecek o dön. Geç.
Kaç oldu?
Son üç tane daha açabiliyoruz.
Abi bin oluyor mu?
Hadi. En kötü çanta çıktı. En kötüsü çanta çıktı. Oy kuzgun. Oo parça.
Güzel. Güzel.
Kuzgun dön. Dön kuzgun da bana kendine. Geç yapayım mı geç?
Bir ver yap.
Yapmayacağım ya. Tamam güzel emoji.
Hadi geç de çıktı ama zaten.
Uy. Uy.
Kaç?
Son iki.
altı yüz.
Aç bas.
Ya kork geç deme değil mi?
Yok geç deme, geç deme.
Oh.
Bak. Gidiyorum hadi reklam.
Ben ben. Ben ben ben
Hayır gel. Şans art.
oh.
Git git.
<laughs> Gidiyoruz arkadaşlar.
Gel. Gitme gitme gel. Ben bakacağım. Tamam tamam güzel.
Tamam.
Oha.
Sonunda da göstermemiz yok mu ya?
Oo güzel.
Son.
Bin olmadı ama. Bin olmadı ama.
Ben belki yani açtığı zaman gecikmeden şunu alırım ya.
Ya bin olmadı ya.
Oğlum bin olmayacak zaten. Oy.
Evet, kızını ver.
Abi ver hadi ya şunu ver ya. Ver. Ver şunu. Ver.
Şu anda burada yaşantısına hep bin tane verdi.
Ya versene. Ver şunu. Parça. O parçayı ne yapayım?
Güzel. Kanlı kuzgun çıkmadı. Başladı. Kırmızı dönme. Hep kanlı kuzgun dönsün.
Kuzgun. Çık hadi. İlk başta sevgiden çanta çıkması ama mükemmel oldu.
Bence de. Kanlı kuzgunumuz dönüyor. Dönmedi. Kırmızı.
Yok.
Aa arkadaşlar çıkmadı.
En azından şu çantayı çıkardık. Sonra işte bir kırmızıyı çıkarmış olduk. Şu iki tane şu parça çıktı. İki level yaparım ben bunu.
Ha yüzü yok.
Bunda ne var? Aa bu ne? Şundan da günlük ikinci. Bundan da Scar çıkabilir falan.
Ay komik olurdu.
Boya.
Şu güzel. Boya istiyordum zaten.
Bu çanta çok güzel ama. Bak bunun böyle kanatları var.
M yirmi dörde baksana bir.
Kürk gibi. Ee, dört var ben. Şöyle. Oo bu ne? Oo.
Ne zaman gelecek bu? Var mı?
Ya abi Groza kullanmıyoruz ki, ne gerek var?
Ya ben kullanıyorum.
Bu yarın öbür gün gelir herhalde. Tamam arkadaşlar görüşürüz. Çantayı aldık. Kaydı kapatıyorum. Görüşürüz.